Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Ya elimde. Be belediye binamız ki gelişmiş, yukarıda yazıyordu. Aa, hepsi gitmiş. Hadi be. Bir dakika oldu senin. Buradan mı internet hiç? Abi ben onu aldım. Allah Allah. Dol. Hadi, hadi bir tane daha. Hadi bir de. Hadi evet. Bu ne lan? Hı, köy binası gelişmiş artık. Rahatladım. Evet, artık bir sürü şey alacağız. Ordu. O, o Yaman. Hemen bir tane ordu alalım. beş dakika sonra olacakmış. Ondan sonra savunmaya gelelim. Oh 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 oh. Mis gibi za, tamam. Hemen şimdi şunu nereye koyalım? Burası olsun hadi. Buraya koy bunu kardeş. <coughs> O kaç? yedi saniye. O da olacak biraz sonra. Ay abi çok çok güzel ya. Sen varsın. Tamam. Mükemmel abi. Oo ha, yine yirmi beş tane. Bundan da alırız, tuzakları koyarız. Ha, sende mi oldu? Seni kaç dakikada? on beş dakikada. Dur, bizim kalkanımız varmış. Seni ben bir şimdi savunmadan senin bir etrafını saralım. Lan. Getir şu tarafını. Koy onu. Ha. Şuraya gel. Lan aşağı gel. Hmm. İnsanın yerini bozuyor ya. Lan gelsene ha. Gel. Ha. Güzel. Tamam. Bunun etrafını sardık. Lan. Ha işte tamam, bunları da hemen yükseltelim. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Dın dırı dın dırı dın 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 dın. Sen oldun mu orada? Hey. Bir tane verdim mi tamam. Artık doksan beş. Mükemmel bir şey. Kaç dakika? Bir saat sonra, tamam mı? Dın dırı dın dırı dın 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 dın. Hey. Dat dırı dat dırı dat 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 dat. Okçu kulesini şuraya yerleştirelim. Kendi şimdi şuraları şey edeceğiz. Dizeceğiz. Doğru mu? Hadi. Hmm. Bir şey diyeyim mi? Şurası orayı açsam daha güzel olacak bence. Aynen ya. Bunları da kullanırım. Oraya şu kaynakları koyalım. Gel lan. Gel. Gel buraya. Kaynak. Kaynatırım seni. Kaynatırım seni. Kaynatırım seni kaynak. Kaynak kaynak. Anne şunları kullanırım. Hı. Şurayı açıyorum. Açacağım ki diğerleri de sığsın. Lan. Abi çok güzel ya. Şu kaynağı dokunabilsem bir. Ha, bir tane daha. Allah, ben niye bastım lan ona? Hı, bu doğru ya. Güzel ya. Tamam, çok güzel gidiyoruz abisi. O okçu kulesi var. Kaç tane kaldı? Beş tane kaldı. E ona onu nereye koyacağız ya? Hemen o da olmuş zaten. Dur hele hele. Okçu kulesini şuraya koyacaktık. Tık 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 tık. Onu oradan böyle sardık. Tamam. Orada gitmiş. Burada toplayalım. Sen. Ana dur lan, şurası kaçtı? iki yüz kırk. Tamam, ben seni geliştireceğim. Daha burası da artık öyle olduğu için o, o, o kaç, kaç tane verirsem yaparsın? Dört tane vereyim mesela o zaman. Üçüncü seviye nasıl? kırk beş dakika. Şimdi o, o, orada kalsın, biz de şeyimizi, okçumuzu koyalım. Buraya mı koyalım ok, okçumuzu? Bence şuraya derim. Yani abi bunları dengeli koysak daha güzel olur. Şöyle.
Ah, aynen bu. Şöyle. Buradan gelen karşılıklı şeyler arkadaşlar. Bir tane işimiz varmış. Hemen dat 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 güzel. Dat dat. Aha. Ya olmaz böyle bir şanssızlık. Olamaz. Olamaz. Yetmez ki. Hmm, ne yapacağım şimdi ben? O kaynaklarımı şöyle etsem ki. Kaynaklarım dışarıda kalsa şu ikisi yani böyle bana bir düşünce geldi yani. İkisi de dışarıda kalsa savunmamız daha da güçlü olacak ama. Artık büyücü kulesi yüz seksen bin. Aynen biz yüz elli yedi bin varmış. Tam bu da olmuş. Hemen on beş otuz dakika diyor. Biz kaç tane var? dokuz be. Hemen bir tane şuralarda bulalım. Onu da hemen ikinci seviye yapalım. Güzel ya. Çok güzel geliştik. Oh. Mis. Gelsen. Ha. Şimdi kaç dakika? kırk beş dakika. Öyle güzel olur. Bakıyorum. Savunmalı. Aslında şöyle bir şey yapsam olacak gibi geliyor. Ama yani ikisini de buraya aldık yani biraz. Olmuyor mu yani? Hadi bakın şunlar önemli. Bunlar önemsiz değil. Aslında dur ya, bunları şuraya şuraya saklayabiliriz yani. Gelsene sen bir gel. Gel sen gel gel. Gel gel lan gel. Oyun biliyorsunuz şimdi atlıyor. Aslında ki buraya koyalım yani. Sorun olmayacak. Artık altıya kaç? Üf, yedi yüz elli. Ama bayağı bir tane daha alıyoruz büyüden. Bir tane daha, bir tane daha var. Bundan yeni tane. Yepyeni tane, yeni tane. Gel lan bu bayağı. Hemen ben şuradaki, Allah nereye koydu lan bunu? Koysana be. Oyun şu an kafayı yemekte.
Ama yarabbim, ileriye doğru taşıyorum. İ- ileriye gitmiyor. Neyse işte böyle ben buraları falan düzelteceğim. Bir bölüm daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.